Son Yaz yeni bölüm fragmanı yayınlandı. Yayınlanan fragmanda, Selim Akgün'e bugün senin yeni hayatının ilk günü derken Akgün, siz büyüklerim benim yeter ki önümü açın, benim içimden gurur duyacağınız bir insan evladı çıkacak diyerek cevap verir. Fatih Selim ve Akgün beraberken Selim'in önüne çıkıp Akgün'le ilgili imalarda bulunur. Selim'in önünü Akgün'den dolayı kesmeye çalışırlarken ipleri iyice gerilir. Son bölümde gerçekleşen olay herkesi telaşa düşürdü. Alperen Duymaz'ın hayat verdiği ana karakter Akgün vurulunca ortalık birbirine girdi. Cuma günü yayınlanan tüm dizilerin bu telaşı haksız da sayılmaz. Ancak sosyal medyada ortaya çıkan söylentiler büyüdükçe büyüdü ve artık bir açıklamaya ihtiyaç duyulan raddeye geldi. Konu ile alakalı olarak ilk açıklamayı magazin muhabiri Birsen Altuntaş yaptı. Pek çok dizi hakkında sırları ortaya koyan başarılı gazeteci Altuntaş'ın söylemlerine göre dizinin final yapması gibi bir durum gündemde değil.
Hatta.
İkinci sezon bile planlanıyor. Reytinglerde çok kötü bir